Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çantamın anlatımını paylaşacağım. Ee, şöyle cep telefonu, cüzdan, gözlük rahatlıkla sığabilecek bir büyüklükte. İsterseniz ölçülerini de verebilirim. Şöyle. Boyu on dokuz santim. Eni de on beş santim büyüklüğünde. Ee, malzeme olarak ben kağıt iple ördüğüm yüz elli gram, e, yüz yüz elli gram kağıt ip gitti. Bir makasa ve üç buçuk numara tığa ihtiyacımız var arkadaşlar. İsterseniz yapım aşamasını detaylı olarak başlayalım. Evet arkadaşlar, çantamızı yir-, e, zincir çekerek başlayacağız. Ben bu çantamı otuz zincirle başlamıştım. otuz zincir çekmiştim. Biraz, e, daha küçük olmasını istediğim için bu çantanın, o yüzden yirmi zincir çekerek başlıyorum. İlk kilit zincirimizi oluşturalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zinciri çektim. Bir zincir dönüş zinciri çekiyorum ve yirmi sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar ben zin-, e, sık iğnelerimi yapıp tekrardan karşınızdayım. Evet, ben yirmi sık iğnemi oluşturdum. Ee, bu son sık iğnemin içerisine bir, iki sık iğne daha ilave edip dönüşünü sağlıyorum ve diğer karşıya geçmiş oldum. Her sık iğnenin karşısına tekrar sık iğne oluşturuyorum. Tek kanatlarına batarak.
Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar e, sık iğnelerime devam edip tekrar karşınıza geleceğim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Şu son e, sık iğnemizin karşısına tekrardan bir, iki sık iğne yapıp kaydırmayla kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekip tekrardan bir, iki sık iğnelerimize devam ediyoruz. Bu sırada hiçbir artış yapmayacağız. Tabanı kendinden dönerek oluşmuş olacak. Sık iğnelerin tepelerine batarak sık iğne oluşturuyorum arkadaşlar. Evet, köşeye geldik. Artış yapmıyoruz. Direkt dönüş yapıyoruz. Evet. Yaklaşık böyle dört sıra sık iğne e, oluşturacağız köşede e, alt tabanımız için. E, ben e, dört sıra sık iğneleri yapıp tekrar görüşelim. Evet, dört sıra e, ben sık iğnelerimi oluşturdum. En son sık iğneye kaydırma yöntemiyle bağlayıp bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örneğimizi buradaki şöyle göstereyim. Bu örne- örneğimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Yaklaşık ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra örmüşüm. Fakat tabii şimdi yapacağım çantayı biraz daha ufak başladığım için bunu herhalde takriben sekiz ya da dokuz sırada bitirilmesi gerekecek. Üst zinciri çektim. Tığımın üzerine ilmeğimi alıyorum. Buraya değil, dibine değil, arkasına batıyorum arkadaşlar. Batıp iki de çıkartıyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum.
Tığımın üzerine alıyorum. Bir ilmek atlıyorum, ikinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Geriye, gerideki atlamış olduğum ilmeğin içerisine batıyorum. İki de çıkartıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bir ilmek atlayıp ikinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Atlamış olduğum gerideki ilmeğin içerisine batış yapıyorum. Ve iki de çıkartıyorum. Tığımın üzerine doladım. Bir ilmek atlayıp ikinciye battım. Bir, iki de çıkarttım. Tekrar tığımın üzerine aldım. Atlamış olmuş olduğum ilmeğe, gerideki ilmeğe batıp bir, iki de çıkarttım. Tığımın üzerine doladım. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe batıp iki de çıkartarak ikili trabzan yapıyorum. Doladım tığımın üzerine. Atlamış olduğum gerideki ilmeğe batıp bir, iki de çıkarttım. Tığımın üzerine aldım. Bir ilmek atlayıp ikinciye batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıp atlamış olduğum ilmeğe geri batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Bir ilmek atlayıp ikinciye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine aldım. Geriye battım ve ikili trabzan yaptım. Bu sırayı bu şekilde dönerek tamamlayacağım. Kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim ve şunu atlayıp şuradaki boşluğa batıp kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip ikinci sıraya çıkmış oldum arkadaşlar. Bakın burada bağladığımız yerin arka bitiş noktasına, arka noktaya batıp geriye batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doladım. Burada zaten belli, bakın atlayacağız. Bu ikinciye batacağız. bir, iki. Tığımın üzerine dolayıp atladığımız yere batış yapıyoruz. bir, iki de çıkartıyorum. Tığımın üzerine doladım. bir, ikinciye batıyorum. bir, iki de çıkartıyorum. Tığımın üzerine doladım. Arkadaki sık iğneye batıp bir, iki.
Tığımın üzerine doladım. Bir, ikinciye batıp ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine doladım. İki de çıkartıyoruz. Modelimiz bu kadar zaten arkadaşlar. Bunu sekiz ya da dokuz sıra yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu çantamın biraz daha ufak olmasını istiyorum. Sadece cep telefonu ve anahtarlık koyabilecek kapasitede olsun istiyorum. bir, iki. Şu bağlama noktasına kadar gelip tekrar bağlamayı sizlere göstermek istiyorum. İsterseniz ben, e, oraya kadar öreyim. Tam bağlama noktasında tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim. E, sonuncu örneğimi yapıyorum. İkili trabzanı yaptım. Tığımın başını aldım. Geriye battım. Gene ikili trabzan yapıp bitiriyorum. Ve kaydırma yöntemiyle köşeye bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar örneğe devam ediyorum aynı örneğe. Geriye batıyorum. bir, iki. İkili trabzanımı yaptım. Bir atlıyorum. İkinciye batıp bir, iki. Tığımın üzerine aldım. Atlamış olduğumuz ikili trabzanın tepesine battım. Tekrar ikili trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Bir, ikinciye batıp bir, iki. İkili trabzanımı oluşturdum. Tığımın üzerine aldım. Atladığımız ikili trabzanın tepesine batıp bir, iki de çıkardım. Tığımın üzerine aldım. bir, iki, bir, iki de çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Atladığımız ikili trabzanın tepesine batıp bir, iki. Son kez tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Tığımın üzerine aldım. bir, ikinci ikili trabzanın tepesi noktasına batıp bir, iki de çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Atladığımız ikili trabzanın tepe noktasına batıp bir, iki de çıkardım. Evet, bu şekilde dokuz sıra yapıp tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, ben dokuz sıra örneğimi kurdum. Şöyle bakabilirsiniz. Ya da telefonu şöyle koyayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra örneğimi kurdum. Kurduktan sonra üst sırada sık iğne etrafına döndüm. Şimdi, eee, kilit noktasını ve, eee, kilit noktasının kulpunu birlikte yapacağız arkadaşlar. Bu, eee, kilit düğmesini oluşturabilmek için ben tığımı, eee, üç numara tığla değiştirdim. Evet, şimdi isterseniz yapım aşamasına geçelim. Eee, bildiğimiz gibi sık iğne, e, sihirli halka oluşturabilmek için kilitliyoruz sihirli halkamızı ve beş sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu öne alıp kaydırmayla bağlıyoruz. Şimdi buradan halkanın içinden geçirip tekrar üzerine sık iğne yapıyoruz. üç. Dolayabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar etrafını sık iğne ile çevir-, çevreliyoruz. Evet. Burada kesiyoruz ipimizi ve bunu büzebilmemiz için ipimizi şuradaki boşluklardan geçirtiyoruz. Döndüre döndüre bir içten bir dıştan. Bakın tam şuradaki şuradaki boşluklardan Geçiriyoruz. Evet, bu sondu. Ve buradan büzüyoruz. Şöyle kilidimizi oluşturduk. Ve bunu çantamızın iki, dört, altı, sekiz, on, on bir örnekten oluşturmuştuk. Bunun tam orta noktasını bulup şuradan bu bıraktığımız iplerimizi iplerimizi çantamızın arkasına aldık ve buradan düğüm yapıyoruz. üç düğüm yapıyoruz açılmaması için. Düğümümüzü yaptıktan sonra ince uçlu bir tığ yardımıyla şuradan şu iplerimizi saklıyoruz. Evet, bir daha saklayalım. Ve keselim. Evet. Bunu buraya monte etmiş olduk. Şimdi şimdi kilidimizin kulp, e, kilit kilidimizin diğer arka parçasını yapacağız.
Evet, şimdi kilidimizin bağlama noktasını yapacağız. yirmi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Pardon arkadaşlar. Biraz şurasını uzun bırakalım ki demek ki kilit noktası gibi bunu da bağlayacağız çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zinciri çektik. Ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi gene aynı şekilde bu sefer bu arkadan tutarak şöyle biraz kaydırdık. Şöyle ortalayarak şöyle geçirdik. Ve buradan da yine aynı şekilde üç kere düğüm yapıyoruz. Evet. Bunları da gene aynı saklayacağım ben daha sonra. Şöyle size göstermek için. Evet. Kilit noktamız oluştu arkadaşlar. Şimdi isterseniz çantamızın kulpunu yapalım.
Evet arkadaşlar, çantamızın sapı, e, sapını e, yapmaya başlayacağız. E, iki e, kağıt ipimizi çift kat olarak kullanıyorum ve şu kısmını biraz e, çantaya monte edebilmemiz için sapı bırakıyorum. Şimdi bir kilit noktası, bir, iki zincir çekip iki sık iğne yapacağım ilk aşamada. Çift kat olduğu için biraz zor oluyor arkadaşlar. Yaptıktan sonra şöyle çevirip şu kısmına çift katın zorluk zor örümü şöyle çıkardık. Şuradan tekrardan geçiriyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Şuraya batıyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Şuralara batıyoruz arkadaşlar. Çevire çevire devamlı şu kısımlarına batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz, yani şu kısımlarına, şu düğüm kısımlarına sık iğne yapılarak döne döne sık iğne yapıyoruz. Çantanızı nasıl kullanmak istiyorsanız çapraz veya omuzda, ona göre uzunluğunu siz karar vererek bu şekilde döne döne düğüm kısımlarına batarak döne döne istediğiniz uzunluğa gelinceye kadar örüyorsunuz arkadaşlar. Böyle son kez bir daha göstereyim. Şu düğüm kısımlarını şöyle kendi ekseni etrafında devamlı döndürerek sola sola döndürerek şu kısımlarına batarak sık iğne yapıyoruz. Evet, ben İstediğim uzunluğa gelinceye kadar örüp kaldığımız yerden tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben, e, çantamızın sapını, e, yaklaşık bir buçuk metre kadar ördüm. Tam bir buçuk metre değildi ama bir buçuk metreye yakındı. Şimdi çantamıza monte edebilmek için şöyle bir iğneye ihtiyacımız var. Şöyle iç kısmına koyarak iç kısmından dikiyorum. Birkaç kere böyle gelişi güzel bildiğimiz önden arkadan girerek şurayı açalım ve arka kısmından sabitleyelim. Birkaç yerden geçirelim. Şuradaki kalan ipi de aynı şekilde gene şuradan geçirerek yürütüyoruz. Birkaç kere geçiriyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra onu da keseceğiz. Tamam.
Şimdi isterseniz ben diğer tarafını da e, dikeyim. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Çantamızın diğer e, sapının diğer tarafını da ben e, sabitledim. Şöyle son halini sizlerin de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şöyle telefonumuz. Daha tam telefon e, çantasından biraz daha büyük oldu boyutu. Demek ki tam telefon kılıfı yapmak için herhalde on altı zincirden falan yapmamız gerekecek. Çünkü bu yaptığım yirmi zincirden. Evet, böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum bu çantayı beğendiyseniz lütfen e, abone, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı e, unutmayalım. Instagram sayfamı da ziyaret ederseniz çok memnun olurum. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.